Bir köfte lahmacun için ideal bir köfte. Çok güzel oldu. Evet. Tamamdır. Afiyet olsun, hayırlı günler abi.
Vatandaş kasaba uğrayamaz hale geldi. Her zaman İzmir bir numara, yapacağını yine yaptı. Tansaş'ın kapanmasından zaten biz İzmir halkı olarak çok üzülmüştük. Sayın Başkan'a binlerce teşekkür ediyoruz. Bugün hangi kasaba gitseniz dokuz yüz liradan aşağı bir kilo kıyma alamıyorsunuz. Şurada gariban memur emeklisi gelip yarım kilocuk da alsa şurada beş yüz liralık etten alıp gidiyor. Daha ne söyleyelim biz? Var olsun başkanımız, var olsun İzmir'imiz. İnşallah bütün Türkiye İzmir gibi olur.
Çoktan beri İzmir'imizin böyle bir mağazaya ihtiyacı vardı. Bu nedenle İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Fiyatlar gayet uygun. Burada satışa sunulması bir yerde tekelden kurtulmuş oluyor. Halka ulaşımı veya halkın ulaşımı daha kolay. O yüzden de çok güzel.
Vallahi halka iyi bir hizmet. O uzun süredir beklediğim bir yerdi zaten. Daha önce de alışveriş yapıyordum. Ama şu anda hem fiyat uygunluğu hem kalite açısından memnunum yani ben. Yıllardır arıyoruz yani zaten malumunuz enflasyonun yüksek oluşu. Ondan dolayı tabii insanlar artık hem uygun fiyatlı hem kaliteli bir hizmet bekliyor. Ben de zaten hep beklenti içerisindeydim. Allah razı olsun. Yoksa buradan Bozcaada'ya gidecektim yani. Burada açılmış olması bizim için büyük bir avantaj. Diğer ürünlere de bakıyorum ben. Makarnanın fiyatı şu anda nereden baksanız piyasanın altı lira aşağısında. Zaten araştırıp da geliyoruz biz buraya. Genelde hep yerli ürünler olduğu için onun için tercih ediyorum yani ben. İthal ürünleri tercih etmiyorum.
Belediyelerin bir zor durumda böyle bir mağaza açmasını çok olumlu buluyorum. Ee, özellikle biz emekliler için büyük avantaj olacağını düşünüyorum. Yani emeklilerin birçoğu zamanı yani ucuz ürün aramakta geçiyor. Bu da bizim için bir kolaylık olacağını düşünüyorum. Piyasaya göre daha uygun ve kaliteli olacağını düşünüyorum. Her zaman mesela et alırken düşünüyordum, acaba ithal mı? Yani ithal hayvanları da görüyoruz gemilerde. Buradan daha emin olacağımızı düşünüyorum.